Arkadaşlar bir de şimdi çoban çantasını anlatacağım size. İşten çıktım. En azından şöyle e, çok güzel bir hava. Şöyle e, bulutlar, e, sıcak bir hava. Mayıs ayının ortalarına geldik. Almanya'dan e, Oberfranken'dan selam olsun. Şimdi e, şeyi göstereceğim, çoban çantasını. Çoban çantası bitkisini biliyorsunuz. Yani hemoroidde ve yüksek tansiyonda en etkili bitkilerden bir tanesi. E, yüksek tansiyonu düşürüyor. E, düşük tansiyonu tekrar normal hale getiriyor. Çok nötral bir tansiyon haline getiriyor. E, kadınlarda adet düzensizliğinde ve hamile kalamayan kadınlarda çok etkili bir bitki. E, şimdi yol kenarına geldim, onları göstereyim. Şöyle bakarsanız şunlar e, şöyle yol kenarında gördüğünüz tamamı çoban çantası bitkisi. E, yapı olarak biraz daha e, Löwenzahn e, dediğimiz, şöyle bakın yapraklarına, e, Löwenzahn dediğimiz bitkiye çok andırır. E, yaprak yapısı. E, bu da çok şifalı bir bitki. Yaprakları da lahana gibi e, şeydir. Taze yenilebilir. Hatta ben çok tadı nasıl ya, yine her zaman karşınızda yiyorum, ayıp oluyor ama tohumları da çok lezzetli. Aynı bir lahana tadı var. Zaten yaprakları da biraz lahanaya benziyor, turba benziyor. Şu şekil. Gerçekten çok lezzetli bitki. Yani lahanadan daha lezzetli bir lahana. Şimdi bitkinin tanınırlığı. Ne var bitkide tanınırlık olarak? En önemli çiçekleri çok önemli. Şöyle bakarsanız bir gölgeye girip göstermem lazım. Kalp şeklindedir. Ee, böyle çiçek açar. Önce beyaz çiçekler açar. Beyaz çiçeklerden sonra tohumları e, kalp şeklini alır. Biraz da e, çoban çantasına benzer. Çobanın çantasına benzer. Yani isim olarak ne dedik? Çoban çantası dedik. Dikkat ederseniz çobanın çantası gibidir. E, ondan bu ismi almış. Çok çok isimleri var tabii ki. E, bunu Azerbaycan'da bundan çok güzel yemek yapıyorlar. Bundan e, çok güzel salata yapıyorlar, börek yapıyorlar. Bunu e, toplayacaksanız şu şekilde de alabilirsiniz. Yemek istiyorsanız şu şekilde tohumlarını alın. Ağzınıza güzel bir lahana tadı gelecek. Bitki nerede kullanılıyor? En çok kullanıldığı yerleri anlatacağım şimdi. Evet, bitkinin genel görünümünü gösterdik. Yaprak yapısına bakın. Şöyle diplere doğru getiriyorum ki yaprak yapısını da tanıyın diye. Lahana gibi e, turp yaprağına benziyor. Ama Löwenzahn'a çok benziyor. Dine, demin biraz önce anlatmıştım zaten. E, ra, radika, e, kara hindibaya da benzer yaprak olarak. En azından şaşırmazsınız. Onu da toplasanız, bunu da toplasanız ikisi de şifalı ama bunu acılık yok bunda. Lahana tadı daha çok var bunda. Çiçek yapısına bakın şöyle.
Şimdi bitkinin e, ne işe yaradığını anlatalım. Bitki e, en çok tansiyon dengeleyici olarak kullanılıyor tıpta. Tıp demeyelim, Türkiye'de tıp diye bir şey yok. E, yani tıp dediğimiz bitkisel, alternatif tıp diye bir şey yok. İnsanlar doktorlara taparcasına inanıyorlar. Böyle şeylere e, fazla itibar etmiyorlar. Bitkilere itibar etmedikleri için ona ne diyelim? E, Alman tıbbında, Çin tıbbında, e, Azerbaycan tıbbında diyelim. Şu şekilde bakarsanız bitki bayağı bir güzel. Şöyle yine tohum yapısına baktığınız zaman anlayacaksınız işte beyaz yapraklarına, beyaz çiçeklerine pardon. Ee, dediğimiz gibi çoban çantası e, kadınlara has has özellikleri var. Bunlar adet düzensizliğine çok iyi. Yani regi döneminde ortaya çıkan ağrıları hafifletmesiyle biliniyor. Bunun çayı da e, yendiği zaman veya çayı yapıldığı zaman. E, müsil etkisi var. Mesela kabızlıkta kabız olan e, insanlara bunun yaprağının çayını verirseniz hemen e, ne yapıyor? Anında kabızlığı ortadan kaldırıyor. Kabızlık şikayetlerinde eskiden beri kullanılan bir bitki. Çok yüksek mineraller var içinde tabii ki. Onu da söylemeden geçelim. Göz dolduran bitki, yani bu şeyde mineral ve vitamin de çok çok bir önemli. Bu karaciğer gibi önemli organları da temizlemesiyle biliniyor. Çoban çantası basur probleminde biraz önce anlatmıştık. Hemoroide en çok yararlı olan bitki. Bunun yapraklarını eziyorsunuz. Bakın burada yaprakları var. Yapraklarını alıyorsunuz, eziyorsunuz ve bunu e, üzerine e, pansuman yapıyorsunuz basur üzerine. O zaman müthiş şekilde iltihabı oradan akıtıyor. İkinci günde zaten şifa vermeye başlıyor. Bunu e, banyo şeklinde de yapanlar var. Banyoda oturuyor üzerine, e, yani e, bu ezerek yapraklarını, e, çiçeklerini eziyorlar ve o şekilde de yap, yapanlar var. Onu da söylemiş olalım. E, bir de bunun kanama durdurma özelliği var. E, kadınlarda da özellikle e, aybaşı da yüksek kanamalara da çok güzel iyi geliyor. Menopoz dönemindeki kadınlar için e, çok iyi. E, erken menopozu da engelliyor. Hamile kalamayan bayanlara da tavsiye ettiğimiz, tavsiye ettiğimiz bitkilerden bir tanesi. E, bu da bir de şeyi var bunun. E, çayı e, soğuduktan sonra gargara olarak kullanılabiliyor. Onu da söyleyeyim. Ağız içi yaralar için e, çok çok iyi. E, boğaz ağrısına çok çok iyi geliyor. Onu da söyleyelim. Yani gargara olarak yapıldığında idrar söktürücü özelliği var. Bir de unutmadan söyleyelim. İdrar söktürücü özelliği var. Böbrekleri çok güzel şekilde çalıştıran bir bitki. Çoban çantası bitkisi. Şimdi onu bir tane koparacağım. Ee, sonra doğru en sonunda nasıl göründüğünü size göstereceğim. Kas rahatsızlıklarında, kas romatizmasına çok çok iyi geldi. Ee, biliniyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım geçmeden e, en azından ek bir bilgi olarak. E, miyon gibi döl yatağı rahatsızlıklarda ortaya çıkan olumsuz durumları da gidermekte kullanılıyor. Miyon çok soruyorlar. Çoban çantası bitkisi miyona da e, çok çok iyi gelen bir bitki. Çok kullanılıyor Azerbaycan tıbbında. Balla karıştırılıp içilen çoban çantası çayı stresi azaltıyor arkadaşlar. Ama bal mutlaka içinde olması şartıyla. <clears throat> Evet, başka ne özellikleri var? Alerjik reaksiyonlara çok iyi geldiğini söyledik mi bilmiyorum. Alerjide çok çok iyi. Bahar alerjisi gibi vücutta olan alerjilere karşı bunun çayı gene e, çok çok e, şifalı. Onu da söyleyelim. Daha unuttuğumuz bir şey olursa e, diğer videolarda ek olarak çoban çantasını da anlatırız. Şimdi bu bitki için ne yapacağız? Bir tane e, koparıp e, onu göstermek istiyorum size. Nereden başlayalım? Bir tane şurada köküyle beraber alayım ki şöyle gölgelik bir yere geleceğim ki görün diye. Arabanın yanına gelsek nasıl? Şurası güzel herhalde. Şöyle bakarsanız bitkiye şu şekil, e, bunun sapları da çiçekleri de kullanılıyor çay için. Şu şekilde yapraklara bakarsanız aynı radika yaprağı gibi. İnşallah göstermiş olmuşuzdur. Güzel bir şekilde, daha bir net bir şekilde yakın çekim yapabilirsem şöyle koyup yaprak şekilde bu. Ama e, tanımak için hemen zaten şeye bakın. E, şu kalp şeklinde e, tohumları zaten hemen kendine ele verecek. Lahana gibi tadı var. Bunu da söylemiş olalım. Bitkiyi kurutmanız lazım. Taze olarak şu anda bu geçti. Bunlar şunun dallardan e, şey olmaz. E, börek olmaz. Taze formlarını bulmanız lazım. Taze formlarından çok lezzetli börekler oluyor. Onu da söyleyelim. Çiçek açmadan önce toplanmasında tabii ki fayda var. Şu haliyle mesela şu yapraklar yemek isteyenler bunlar tüketebilirler. Şu şekilde toplarlarsa, gördüğünüz şöyle toplarlarsa bu da e, ne iyi gelecek? E, börek yaptığınız zaman da mide şişkinliğine karşı, hazımsızlığı karşı çok çok şifalı bir bitki. Hazımsızlığa da çok iyi geldiğini söyleyelim. E, muazzam bir bitki. Benim e, özellikle bu e, hemoroidde, basur hastalıklarında bence dünyadaki en şifalı bitki. Bunu göz, bunu bulmadan geçmeyin, görmeden gitmeyin. Yani şöyle tekrar gösterelim son bir kez. Şöyle yaprakları Löwenzahn biraz daha andırıyor. Ama bu bitkiyi bulduğunuz zaman şu şekilde toplanabilir tabi. Bunlar yenebiliyor. Şunlar yenebiliyor. Şu şekil yenir. Biliyorsunuz her şeyi dalıyoruz. Buna da ağzımızı açsak ne olur? Ben çok seviyorum. Lezzetli bir bitki. Bence lahanadan daha lezzetli. Kara lahanadan daha lezzetli. Bu kadar net söylüyorum. Hmm. Sabaha kadar yesem doymam bunun yapraklarını.
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım artık. Başka ek bir bilgi var mı? Şurada da şey var. Yabani. Bunu da son olarak göstereyim. Yabani marul var burada. Marulun atası. Şunu hemen kısaca göstereyim. Yaprak arkası hafif dikenlidir. Hafif ama ele batmaz bunlar. Bunlar şu haliyle çok lezzetli. Şu haliyle biraz sütü vardır içinde. Beyaz sütü akar. Alalım. Bildiğiniz marul gibi. Bak, kopardığım yerden sütler akmaya başladı. Hafif dikeni yaprak arkasında göreceksiniz belki. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum da. Çok hafif bir dikeni vardır. Şöyle de süt bırakır. Kesilen yerden. Gerçek maruldur işte. Bu marulun atası. Buna yabani marul diyorlar. O da şu anda toplanacak şekilde acı değil. Bu da eğer uzun vade toplanılmazsa acılaşmaya başlar. Bu da papatyaların yanında çıkmaya başlamış şu şekil. Hemen göreceksin zaten kestiğim zaman ne oldu? Sütü aktı. Bu bitkinin özellikleri de var. Bunu da anlatacağım bir başka videoda. Şöyle büyüteceğim bakalım ne kadar ne kadar net gösterebiliyoruz arkasını. Hafif böyle dikenleri vardır, gördünüz mü? Bu ağzınıza e, zarar vermez de gene de e, şöyle elinizi böyle sürttüğünüz zaman bir kere e, yapın. Elinize batmasın diye, ama batma, benim elime batmaz yani, şu şekilde gösterdiğim gibi. Ele falan batmıyor da. Bitki. Onu ben şu arada bayağı da çok varmış. Yabani marul, onu bir toplayayım. Onun da çok şifaları var. Müthiş şifalı. Ama artık konudan konuya atlamamak istiyorum ama gene de e, dayanamıyorum. <laughs> Yine bir bitki gördüm. Kulağı bitkisi. İnşallah başka bir videoda onu da anlatacağız. Hadi Allah'a emanet olun. Kalın saygı ve sağlıcakla diyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, çok gördüğünüz bir bitkiyi göstereceğim. Ama e, fazla bir bilgi yok bununla alakalı. Ne internette var, e, ne de e, ansiklopedik bilgilerde var. Çok az tanınan bir bitki ama şifalı bir bitki. E, en azından magnezyum, çinko, demir e, minerallerinin çok bol olduğu, vitamin eksikliklerinde e, mutlaka yenmesi lazım olan, mesela A vitamini çok var içinde, B iki vitamini çok var. E, bu bitkiyi merak ettiniz, hemen başlayalım. E, gölgelik yerlerde olan bir bitki. Onun için e, önce bir gölgelik, güneş almayan, şöyle bakın, arka taraf güneşli ama buraya meşe ağaçlarından sebep e, güneş genelde uğramıyor. Gölgelik yerleri sever bu bitki. Bu bitkiyi tanıtacağım şimdi size. Çok görüyorsunuz. Ancak çoğunuz bunu ya bilmiyor ya da e, ansiklopedik bilgilere ulaşmıyorsunuz. Papatya'ya benziyor değil mi? Görüntüsü papatya'ya benziyor. Ama papatya değil. Şöyle çiçeğini yakın göstereceğim.
Çok önemli tanınırlığı çiçeği. Çiçeğinde e, bir yaprak var ama siz onu iki yaprak görüyorsunuz. Toplamda beş e, şeylidir. Beş yapraklıdır çiçeği. Şöyle bakarsanız ama uzaktan bakıldığında sanki hepsi birer yaprakmış gibi gözükür. Hayır. Bu bir yıldızdır. Bunun ismi orman yıldızı veya e, Sternmiere Almancası. Orman yıldız kuş otu diye geçiyor. Türkçe'de fazla bir bilgi yok e, bununla alakalı. E, görüntüsü ilk çıkarken e, çimeni çok andırıyor. <clears throat> Şimdi onu göstereceğim size. Siz belki de çimen diye bunu. Şurada yeşil alanlara bakarsanız şöyle bunun şöyle bakın biraz buğday tarzı, biraz çimen gibi duruşu var. Şu anda açmamış hali tabii bunun. Çiçek açtıktan sonra dediğim gibi her zaman beşli yaprağı e, çiçeklerinde beş çentiklidir. Bunu unutmuyoruz. Yine herhangi bir tanesini alıyorum gene. Bakıyorsunuz aynı bir yıldıza benzeyecek mi, benzemeyecek mi? Şöyle bakalım, Türkiye bayrağındaki yıldızı hatırlayın. Dikkat ederseniz e, o bir çentiklerin bitişi yok. Yani burada e, on tane değil beş tane e, yaprak var. Şey, çiçek yaprağı diyelim de tam Türkçe tabiri olsun. E, bu da e, literatür olarak bakarsanız çok fazla bilgi yok. Ama e, yenilebilir mi? Çiğ yenilebilir mi? Çiğ tüketilebilir mi? Salatası olur mu gibi sorulara e, cevap olarak evet diyebiliriz. Çiğ tüketilebilen e, lezzetli mi? Lezzetli bir bitki. Şimdi bundan en azından bizden e, bazı insanlar tabii korkuyor anlatırken. Önce sen ye, ondan sonra biz yiyelim gibi <laughs> bazı tabirler var. Şimdi buradan bir tane örneğini göstereceğim. Siz tabii e, bulduğunuz tabii körpe olması lazım. Çiçek açtıktan sonra artık e, yenmiyor. Şuradaki mesela çiçek açmış halini gösterelim. Gördüğünüz gibi artık bu kart olmuş. Bunlar artık tüketilmez ama şu haliyle e, bayağı bir lezzetli. Şimdi bundan bir tadacağım. Tadalım. Çok <laughs> insan tabii korkuyor. Tadını size anlatacağım tadı olarak. Biraz e, kök bitkilere benziyor. Biraz mantar tadı var. E, biraz da e, tabii yeşil lahana e, tarzı bir tadı var. Lahanayı daha çok andırıyor. Ama lezzetli. Ağza gerçekten lezzet bir tat veriyor. Bunu Alman e, ilminde bunu mikserden geçiriyorlar. Bunun suyunu çıkarıyorlar. Tabii e, daha doğrusu <clears throat> limon koyuyorlar. E, biraz su ilave ediyorlar. Ve arkasından bu bitkiyi koyup mikserden geçirip tamamen yeşilini ortaya çıkarıyorlar. Çok güzel bir e, saft, yani suyu ortaya çıkıyor. E, bitki çok nadir bulunan bir bitki değil. Koruma altında olan bir bitki de değil. Böyle lahana e, hardalının e, yanlarında sarımsak hardalı pardon. Ama en büyük tanınırlığı bundan başka e, öyle bir bitki yok. Hemen ne yapacaksınız? Aa, her yer papatya. Papatya falan değil. Şimdi buradan aldığımız gibi gene göstereceğiz. Şöyle bakın. Çiçekli bir bitkinin tamamını göstereceğim şu anda. Tamamını gösterelim ki. Şöyle yatıracağım burada. Şöyle bakarsanız şöyle yere koymam lazım ki daha netleyebilelim diye. Şöyle koydum bitkiyi. Aynen kök hizasından geliyor. Şimdi bakın yaprakları görüyor musunuz? İkili ikili yapraklardan gelir. Yine ikili yaprak. Son ikili yaprak, sonra iki dal geliyor. Dallar dallara ayrılarak çiçek veriyor. Çiçekleri ne yaparsanız yapın. Beş tane çentik var. Ama görüntü herkes uzaktan baktığı zaman aa on tane zannediyor. Çok yakına getirildiğinde göreceksiniz bir e, tam bitişmiyor şeyler. Çiçekler bitişmiyor. Şurada bir aralık var şu arada. Öyleyken yani beş tam bir yıldıza benzemesiyle tanınıyor. Yıldız. E, Türkiye yıldızı gibi. Çok nadir. Bazen on bir, bazen dokuz da olduğu oluyor. Ama geneli bunun e, yapısında on tane vardır. Bunda kaç tane var şimdi? iki, dört, altı, sekiz, on. Bunda da on tane var. Bir e, yıldız görüntüsü de tam çiçeğin uç tarafı sarı e, polenleri var. Tabi bunlara arılar da geliyorlar. Küçük arılar bunlara çok gelirler. E, bu bitkinin tazeyken tüketildiği gibi çayı da yapılabilir mi? Bu çiçeklerinde de çok güzel aroma var. E, bitki e, çay olarak da tüketilebiliyor. E, dediğim gibi genelde vitamin ve mineral eksikliğinde, özellikle mineral, demir eksikliğinde, e, çinko, e, magnezyum eksikliğine çok birebir. Hemen ne yapıyoruz? İsterseniz çayını nasıl yapabiliriz onu da gösterelim. Bu kartlardan almanıza gerek yok. Taze körpe. Şöyle yaprakları bulursanız gene şöyle tam açmamışlardan. Şunlardan alıp ister kurutup ister e, şöyle bunu da gösterelim, bunu da gösterme. Taze formunun nasıl olduğunu aynı öbürsü gibi e, alttan başlayalım. Hep çiftli gelir. Çift yaprak, çift yaprak, çift yaprak, çift yaprak. Biriyle paralel, biri e, horizontal şekilde. E, şu şekilde gelirler. En sondaki yapraktan sonra ne yapar? Yukarı doğru gövdeye çiçek açarlar.
Tabii bunu da e, göstermiş olalım. Hiçbir bilgi görmedim ben Türkiye'de. Almanya'da çok nadir belki bilgiler vardır. E, yıldız, orman yıldızı. Almanca aramak isteyenler e, e, buna ne diyecekler? E, Sternmiere. Yine kuş otu Sternmiere diye geçiyor. E, bir de Vogelmiere var. Bu da Sternmiere. Aynı akrabadır onlar. Dediğimiz gibi üstte şunu koparmam lazım. Bunu koparmadan siz bunu iyi göremeyeceksiniz. Şimdi kamerayı ters çevireyim. Şöyle koydum kamerayı. Bir tane çiçeği şöyle kopardım. Onu tekrardan kameraya çevireceğim. Size o çiçeğin e, yapısını göstermek istiyorum. Kopardım tarafını. Bakın. Çiftli. Şöyle gösterebilirsek. Çift. Ama dediğim gibi uzaktan baktığında on tane varmış gibi gözüküyor. Halbuki beşlidir. Yine şöyle yakından bakalım. Öğrenmek açısından anlatıyorum bunları. Şuradan çok net. Bir yıldız gibi. Türk bayrağındaki yıldıza bakın. Form olarak çok çok benzer. Yani netice olarak bunun ismi neymiş? Ee, orman yıldız kuş otu diye geçiyor. Genel olarak e, literatür ismi. Ama e, Türkiye'de bilinen bir bitki mi? Sanmıyorum. Türkiye'de çok bol mu? Evet, çok bol. Avrupa'da bol mu? Her yerde var ama gölgelik yerlerde. Dediğim gibi burası tam bir gölgeye gelen bir yer. Nemli toprakları sevdiği için biraz daha güneşli alana geldik mi o bitkiyi bulmak imkansız. Buralarda açık havada güneşli alan, yani doğudan ve batıdan güneş alan yerlerde maalesef olmuyor. Bundan sonraki videoyu da tamamlayıcı olarak damar otunu anlatacağım arkadaşlar. Tekrardan çok detaylı anlatmayı düşünüyorum bu sefer. Çok şifalı olan damar otunu çok detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum ki çok insan bunun şifasından mahrum kalıyor. İnşallah e, bunu da video birleştirerek e, onu da biraz sonra anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın.